Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Sağ tarafta boşluğa attı pası. İyi orta gol getirir. Gol pol şut. Kaleci başarılı. Çok iyi girdi kademeye. Kritik bir müdahale.
Çok hırslı bir oyuncu.
Kaleciyle birebir kaldı. Kaleye. Top ağlarda gol oldu. Gol! Gol, gol, gol! Galatasaray ilk golü kaydetti ve bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte. Mertens. Şut! İyi vurdu ama sonuç yok.
Kıl payı kaçtı.
Gol, bir vuruş. Şöyle bir yokladı kaleciyi.
Galatasaray maçın henüz başında daha on dakika geçmeden buldu golü. bir sıfır öndeler. Bir şut. Kaleci gole izin vermiyor.
Müthiş bir kurtarış gerçekten.
Bir kafa. Gol! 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 İyi orta gol getirir dedik. Buyurun getirdi. İşte bu gol maçın heyecanını arttıracak. İşler karışmaya başlıyor şimdi. Sol kanada bir pas. Mertens. Defans müsaade etmiyor. İstediğini yapamadı. Mertens. Bir şut. Şut out. Galatasaray ve faul. Bir ara pası düşüncesi. Bir şut. Gol! Gol! Cimbom attı. Sarı kırmızılı taraftarlar golün coşkusunu böyle kutluyor. Galatasaray'ın golü. Mertens. Galatasaray öne geçiyor. Omuz omuza mücadele. Düşürüldü orada, karar faul.
Tekrar kazandı topu. Mertens. Icardi. Bir şut. Hakem ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarıda tekrar buradayız. İkinci devre başladı. Rakibinin peşinde. Icardi. Attı şutu. Gol pozisyonu. Mertens. Icardi. Icardi. Gol pozisyonu. Bir şut. Bir şut şansı daha. Şimdi verdi pası. Şut şansı. Şimdi attı şutu. Galatasaray. Mertens. Evet, bir değişiklik yapılıyor. Yeni bir isim oyuna girecek. Pas hedefi buldu. Vuruşu doğrudan kaleciye gitti. Etkili bir pas. Bir şut. Bir kafa. Kaçtı. İstediği gibi vuramadı ve değerlendiremedi.
Sezgileri çok güçlü ama son vuruşu zayıf.
Kendini gösterdi. Maçın son çeyrek dilimine giriyoruz. Tehlikeli geliyorlar. Kaptırdı topu. Uzun bir top kaleciden. Şimdi bir kontra atak. Gol pozisyonu. Bir şut. Gol! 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 Artık geri dönüşü yok. Bu gol rakibi bitirdi.
Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. Galatasaray, Galatasaray. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.